Yepyeni bir FC24 videosundan herkese selamlar. Konsept video ile sizlerleyim. Çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Küçük bir haritamız var. Haritamızda birbirinden kaliteli 9 tane oyuncumuz var. Ve bu 9 oyuncuyu klonladım. Aynı takıma koydum. Ve kendilerine ait takımlar oluşturdum. Yani 17 tane Haaland, 17 tane Ronaldo, 17 tane Benzema var. Ve bütün oyunculardan 17'şer tane var. Ve bu oyuncular birbiriyle penaltı kapışması içine girecekler. Ve penaltı kapışmasını kazanan oyuncu diğer oyuncunun haritadaki yerini kazanacak. Amaç haritanın tek büyüğü olabilmek, bütün haritayı almak, harita kapışması olacak kısacası. Ve oyuncularımız Haaland, Ronaldo, Benzema, Mbappe, Neymar, Kane, Messi, Lewandowski ve Bellingham olacak. Bakalım Amerika haritasını biraz biçimlendirdim, biraz şekillendirdim, bu hale getirdim ve kapışma birazdan başlayacak. Bütün oyuncular 99 overall, bütün özellikleri 99. Kaleciler de kendileri olacak, yine klonlanmış halleri olacak. Yavaştan başlayabiliriz. Bunun için bir tane çark oluşturdum. Bu çarka oyuncuların hepsi kayıtlı. İlk oyuncumuz geliyor şu anda. İlk oyuncumuz Neymar olacak arkadaşlar. Neymar ne tarafa doğru saldıracak? Onu da hemen burada kontrol ediyoruz. Şu anda Neymar'ın saldırı yönü sağ aşağısı olacak. Bakalım Neymar sağ aşağısında kim var? Birazcık dikkatli bakmamız lazım. Neymar'ın aşağısında tam olarak Messi var ve Neymar Messi kapışmasıyla başlayacağız videoya. Arkadaşlar bu arada bu video için gerçekten çok büyük emek harcadım. Hem oluşturması hem dataların değiştirilmesi inanılmaz vaktimi aldı. O yüzden sizlerden tek beklentim like atıp abone olmanız. Bu video için en az sizlerden 50 like bekliyorum. Beni kırmayacağınızı çok iyi biliyorum. Sizleri de çok seviyorum. Hype özelliği gelmiş. Kendi içinde bir trende sokuyor küçük içerik üreticilerini. Hype hakkınız varsa da atıp destek olursanız, hype verirseniz çok sevinirim. Ve Messi Neymar kapışmasıyla başlayacağız. İlk ikili Messi ve Neymar olacak. Ve arkadaşlar ilk penaltılar başlamak üzere. Birazdan oyuncular penaltıları atmaya başlayacaklar. Penaltı vuruşlarına geçiyorlar şu anda. Messi, kaleci Messi ile başlıyoruz. Kaleci Messi Panenka atıyor 1-0. 37 numaralı formasıyla kaleci Neymar, arkada Inter Miami taraftarları var ve Neymar. 3 numaralı Messi topun başında. Messi. Neymar topa geliyor. Neymar, Neymar, Neymar direkte patladı. Top direkte patladı. Messi çok hızlı vuruyor. Messi direkten içeri girdi. Neymar yine yavaş yavaş geliyor topun başına. Neymar, Neymar vuruyor. Çok güzel vuruş yaptı Neymar. Çok net oldu. Messi hızlıca geliyor. Bir Panenka daha. Messi çok avantajlı şu anda. Topu kurtarırsa ya da Neymar kaçırırsa Messi Neymar'ın alanına sahip olacak. Bakalım nasıl bir şeyler olacak. Messi burada başarılı olabilecek mi? Neymar geliyor. Neymar, Neymar çok güzel bir vuruş.
Some people might have had doubts about his run-up, but the referee didn't see anything wrong.
Çok sakin ve çok iyi bir vuruş.
Well, it's quite straightforward.
Messi ayağı hafif titriyordur. Son penaltı atarsa Al Hilal ve Neymar'ı elemiş olacaklar.
Score, and it's over.
Messi atıyor 5-3 ve Messi artık şu anda Neymar'ın yerine sahip.
By all the pressure, he nevertheless puts it away to win in a penalty shootout.
Team Messi, Messi klonları kazanıyor.
Well, it's a good penalty. He showed a lot of composure and overall, probably just a
Bütün Messi'ler sahada şu anda. <laughs> Messi de kendisine yeni bir alan açmış oldu. Neymar'ın alanını aldı tamamen. Üzücü bir şekilde artık bu listede Neymar yok. Bir kere daha çeviriyoruz çarkımızı. Bellingham geldi. Bellingham'ın rakibi kim olacak? Çeviriyoruz. Aşağıyı gösteriyor ama haritada Bellingham'ın altında hiçbir yer yok. Bunu bayağı bir çevireceğiz herhalde doğru tarafı bulabilmek için. Üst tarafında Bellingham'ın kimse var mı? Üst tarafında da Bellingham'ın yine kimse yok. Bellingham'ın alt tarafına geldi. Lewandowski geldi. Lewandowski Bellingham eşleşmesi var burada. Büyük bir kapışma var şimdi. Yeni kapışma birazdan başlayacak. Ve penaltılar başlıyor. Kaleci Lewandowski, kaleci Bellingham. Lewandowski bekleyerek vurdu, direkte patladı. İlk penaltıdan kaçtı. Bellingham vurdu. Lewandowski çıkarttı bu sefer de. Yine topun başında Lewandowski. 23 numaralı Lewandowski. Çok güzel vuruyor Lewandowski. Bellingham topun başında. Bellingham da köşeye gönderiyor. Gayet başarılı. Lewandowski tekrardan topun başında. 4 numaralı Lewandowski duraksadı. Vurdu, dışarı attı Bellingham. Bellingham çok şanslı şu anda. Bellingham geliyor. Düz vuruş köşeye gönderiyor Bellingham. 2-1 önde Bellingham şu anda. Tekrar topun başında Lewandowski var. Lewandowski <laughs> yine kaçırdı. Yine kaçırdı. Bütün her şey kaleci Lewandowski'nin üstünde şu anda. Robert Lewandowski kaçırmaya devam ediyor 99 penaltıyla. Şimdi Bellingham sol tarafa bakıyor, vuruyor. Jude Bellingham ve Bellingham team kazanıyor. Vay arkadaş, Bellingham team kazandı. Ancelotti'ye gittiler. Bütün Bellingham'lar <laughs> sahada tekrardan. Her yerde Bellingham var. Klonlarıyla beraber galibiyeti kutluyor Bellingham team. Biz tekrardan oyun ekranımıza döndük. Ve Bellingham'ı da tekrardan buraya ekledik. Messi ile Bellingham yan yana. Lewandowski maalesef adadan ayrılan isim oluyor. Şimdi Lewandowski'yi de maalesef buradan çıkartıyoruz. Çok sevdiğim bir isimdir Robert Lewandowski ve tekrardan döndürüyoruz çarkımızı. Ronaldo geldi. Ronaldo'yu görmüş olduk. Çarkımızdan Ronaldo çıktı. Ronaldo ne tarafa saldıracak bakalım. Saldıracağı yöne de bakalım. Yukarı saldıracak Ronaldo, haritanın en üstünde zaten saldıramıyor. Tam aşağısı olsaydı Messi'ye denk gelecekti. Büyük bir kapışma olacaktı. Tam soluna çevirdi çarkı. Tam solunda Erling Haaland var. Ronaldo Haaland kapışması başlayacak birazdan. Çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Ronaldo ve Haaland ikisinden biri olmayacak birazdan. Penaltılara doğru yaklaşıyoruz şu anda. Kaleci Ronaldo, oyuncu Ronaldo, kaleci Haaland, oyuncu Haaland. Bütün hepsi klonlanmış durumda. Çok emek verdik bu videoya. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerin de hoşuna gider. Yeni bir video fikri gelirse aklınıza, yeni fikirler, yeni kapışmalar, yeni haritalar aklınıza gelirse lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de sizler için videoları hazırlayıp çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Haftada en az 3-4 gün video gelmeye devam edecek. Sizin destekleriniz çok önemli. Çok destek veriyorsunuz biliyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Haaland kalede çok yer kaplıyor. Ronaldo Panenka ile başlıyor. Kaleci Ronaldo Panenka ile başladı. Erling Haaland var. Erling Haaland çok güzel vuruş. Çok şık bir vuruş. Ronaldo 55 numaralı formasıyla geliyor. Samsunlu Ronaldo atıyor.
Ronaldo attı tekrardan Erling Haaland. Bakalım Haaland çok hızlı kullanıyor penaltıyı. Hiç reaksiyon zamanı bırakmıyor neredeyse kaleciye. Ronaldo! Ronaldo Haaland az kalsın çıkartıyordu. Erling Haaland. Erling Haaland. Bu penaltılar çok uzar gibi geliyor. İkisi de çok güzel vuruyor çünkü penaltılara. Ronaldo hata yapma. Yapmadı vallahi Ronaldo. Bir Ronaldo Messi kapışması istiyorum çünkü arkadaşlar. Haaland 4-4. Haaland 4-4 yaptı. Erling Haaland. Bakalım Ronaldo atabilecek mi? Ronaldo yumuşak vurdu ama Haaland biraz geç kaldı. Erling Haaland topun başında. Erling Haaland. Abi 10-10 oldu. <laughs> Ronaldo Panenka atıyor. 11. penaltı için Haaland geliyor. Haaland. O 90'a vuruyor direkt topu ya. Bu topu çıkartma şansın yok ki abi. Kaleci Ronaldo. Kaleciler başladı tekrardan. Kaleci Ronaldo atıyor. Arkadaşlar bütün oyuncuların özellikleri 99. Kaleciler de 99 o yüzden. Haberiniz olsun. Kaleci Haaland. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo kaçırdı Haaland. Haaland sonunda çıkartıyor. Erling Haaland topun başında atarsa bitecek. Sonunda bitiyor mu? 17 tane attı ikisi de. Erling Haaland vuruyor ve 18 penaltıyı arka arkaya isabetle atan Erling Haaland kazanıyor. Ronaldo maalesef eleniyor. 17 tane attı Ronaldo ama 18 atarım ben diyor Haaland. Ve bütün Haaland'ın kullananları burada şu anda sevinç içindeler. Ve Haaland geçmiş olsun diyoruz Ronaldo'ya. Haaland'a doğru şöyle yaklaşıyoruz. Hemen Haaland'ı Ronaldo'nun bölgesine almaya başlıyoruz biz yavaştan. Ve haritada bir yer daha silinmiş oldu arkadaşlar. Haritanın son hali bu şekilde. Bellingham burada Lewandowski'yi yemişti. Burada Neymar'ı Messi yemişti. Burada da Haaland Ronaldo'yu eliyor ve alanını genişletmeye devam ediyor. Garip bir görünüm var haritanın içerisinde. Bakalım şimdi sırada kim var? Maalesef buradan Ronaldo'yu da silmek zorundayız. Ronaldo da kaybedenler arasına yazıldı. Çarkı tekrardan çeviriyoruz ve Harry Kane. Harry Kane geldi. Bakalım Harry Kane okunu ne tarafa doğru çevirecek? Harry Kane okunu çeviriyor arkadaşlar. Şu anda yukarı doğru çeviriyor okunu. Yukarı doğru bakalım ve Benzema. Benzema Harry Kane kapışması olacak. Burada da enteresan bir düello bizleri bekliyor şu anda. Mbappe şu an çok rahat, sakin bir şekilde her tarafı kapalı bekliyor. Bakalım orada da neler olacak onu da merak ediyoruz. Harry Kane Benzema birazdan başlayacak. Penaltı atışları başlıyor arkadaşlar. Kaleci Harry Kane topun başında, hızlı başlangıç Harry Kane attı. Çok güzel vurdu. Benzema topun başında, kaleci Benzema 34 numaralı formasıyla Benzema atabilecek mi? Direkte patladı Benzema, çok şanssız. Harry Kane, Harry Kane bu sefer de sağ dibi çok güzel vuruyor. Çok kaliteli bir vuruş Harry Kane'den. Topun başında tekrardan Benzema var. Benzema mükemmel vurdu 90'a topu. 2-1 yaptı. Harry Kane kaçırmazsa daha fazla, müthiş bir gol, 3-1. Harry Kane kaçırmazsa bitirecek. Benzema topun başında. Benzema vuruyor. Çok güzel bir vuruş Benzema'dan da. Bakalım Harry Kane, 15 numaralı Harry Kane vuruyor. Direkte patladı Harry Kane. Benzema için şans anı. 26 numara kaptan Benzema vuruyor. Direkten ağlara gidiyor ve beraberlik geldi. Harry Kane topun başında. Harry Kane, Harry Kane 90'a mükemmel bir vuruş.
Mükemmel bir plase. Şimdi topun başında Benzema. Kader anı. Benzema atarsa uzar, atamazsa kaybederler. Şimdi Karim Benzema. 3 numaralı Benzema geliyor. Benzema vuruyor direkt yardımıyla top ağlarda. Benzema direklerden çok yardım alıyor. Harry Kane. Harry Kane müthiş plase vurdu. Benzema terse yattı. Şimdi topun başında yeniden Karim Benzema var. Karim Benzema kaçırırsa biter bu iş. Başka şansı yok artık. El İttihat'ın, Benzema'nın. Benzema, Benzema, Benzema. Harry Kane topun başında, 11 numaralı Harry Kane aynı yere vuruyor. Sürekli aynı yere vuruyor Harry Kane arkadaşlar. Benzema topun başında, 90 numaralı Benzema. Benzema, Panenka. Burada Panenka atılmaz. Benzema büyük hata. Harry Kane, Harry Kane kurtarıyor. Kaleci Harry Kane ve bütün Harry Kane'ler gelmeye başladı tekrardan. Klonlarıyla beraber geliyor Harry Kane'ler. Bakalım kazanan kim olacak bu turnuva? Gerçekten heyecanlanmaya başladım iyice. Haritada Harry Kane Benzema'yı yiyor arkadaşlar şu anda. Tekrardan gelelim buraya ve Benzema'nın yerini Harry Kane alıyor şu anda. Şu şekilde görebilirsiniz. Buraya Harry Kane geliyor şimdi. Ve Harry Kane de burada yerini almış durumda. Bakalım yeniden bir çark çevireceğiz. Bu çarkta Benzema olmayacak. Elimizde kalan oyuncular artık azalmaya başladı. Messi, Bellingham, Haaland, Mbappe hiç oynamadı Mbappe şu ana kadar ve Harry Kane var elimizdeki oyuncular bunlar şu anda. Ben çarka doğru geldim ve maalesef Benzema'yı da bu listeden çıkartıyorum artık. Çarkta son 5 oyuncu, çark dönüyor, çark dönüyor ve Messi'ye geliyor. Leo Messi de çark. Messi çeviriyor burayı da, bakalım kime denk gelecek. Messi aşağıya verdi. Bellingham olması gerekiyor. Bakıyoruz tam aşağıda Messi'nin Bellingham var. Messi'nin altında Bellingham var ve Bellingham'la büyük bir kapışma olacak. Messi eğer Bellingham'ın alanında alırsa çok büyük bir yeri kazanmış olacak. Bellingham da aynı şekilde alırsa büyük haritanın neredeyse ve neredeyse yarısına sahip olacak. Bakalım topraklarını bu kadar büyütebilecek mi? Hangisi büyütecek? Büyük maç. Artık harita kapışmasında büyük finale yaklaşıyoruz. Messi geliyor topun başında. Messi atıyor. Haritanın neredeyse yarısını kaplayacak bir kapışma bu. Bellingham kaleci, 31 numaralı kaleci geliyor. Panenka ile başlıyor o da. 1-1 lig beraberlik var. Bakalım Messi güzel bir vuruş yapacak mı? Messi 90'a vurdu topu. Gayet iyi bir vuruş. Bellingham, 2 numaralı Bellingham geliyor. Kaptan Bellingham köşeye vuruyor. Messi'nin boyu biraz kısa kaldı. Bellingham kalede iyi yer kaplıyor. Bellingham ama Messi'nin vuruşları da ayrı güzel. Şimdi top tekrardan Bellingham'da. Bellingham Panenka'yı gönderiyor. Messi'nin yapabileceği hiçbir şey yok uçtuktan sonra. Şimdi topun başında tekrardan Messi var. Messi vurdu. Bellingham çıkarttı. Messi'nin boyu biraz kısa mı kaldı yoksa? Messi Bellingham, Bellingham, Bellingham. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi topun başında Leo Messi var. Atmak zorunda olduğu bir penaltı. Kaçırırsa biter bu iş. Leo Messi direkten attı içeri.
And he can turn away, having done his bit.
Bakalım Bellingham kaçıracak mı ya da Messi kurtaracak mı? Başka bir deyişle neler olacak? Şimdi hep beraber bekliyoruz. Real Madrid efsanelerinin fotoğrafları var. Real Madrid taraftarları görüntüde. Topun başında Bellingham. Bellingham vuruyor ve geçmiş olsun Messi'ye. Bellingham sahanın, haritanın daha doğrusu çok büyük bir yerini alıyor şu anda. Büyük bir sevinç var doğal olarak Real Madrid'de Bellingham tarafında. Maalesef Messi'ye de veda ediyoruz. Efsaneler tek tek artık sahadan ayrılıyor dostlar. Şimdi Messi tarafını şöyle bir çizik attık ve geri kalan bütün Messi tarafında şöyle silmeye başlıyoruz üzülerek. Ve haritanın büyük bölümü Bellingham'a ait oluyor. Bellingham bütün topraklara da aynı zamanda saldırabilecek kadar da boşluğu ve serbestliği var. Buradan Haaland'ı bulması biraz zor ama bakalım şimdi Messi'nin olmadığı çarkta kim olacak arkadaşlar? Bu da önemli bir soru. Messi'yi de çarktan çıkartıyoruz ve çarkımızı bir kez daha döndürüyoruz. Kime denk geliyor? Harry Kane'e denk geliyor. Harry Kane ne tarafa savaşacak? Bakalım şöyle bir sağ taraf gösteriyor. Harry Kane'in sağda saldırabileceği bir yer var mı? Kendi açısına göre yok. Onu tam sol yapabilir, sol üst yapabilir. Sol üst yapıyor. Galiba orası Erling Haaland'a denk geliyor. Erling Haaland Harry Kane kapışması olacak. Haritanın diğer iki büyük parçası da kapışmanın içinde olacak. Mbappe hala bildiğiniz salağa yatar gibi kapışmanın içinde yok. Üçlü finale doğru gidiyoruz. Mbappe hala ortalarda gözükmüyor. Nasıl bir şey olacak? Burada Bellingham tamamen çevrelemişken buradaki kapışmanın sonucunda ne çıkacak bilmiyorum. Harry Kane, Erling Haaland kapışması birazdan başlıyor arkadaşlar. Ve zorlu maçın finaline yaklaşıyoruz. Harry Kane geliyor topun başında. Harry Kane vuruyor, Erling Haaland çıkartıyor. Erling Haaland topun başında. Haaland vuruyor. Harry Kane yiyor bu sefer. City avantajlı. Harry Kane topun başında. Erling Haaland ikinciyi de çıkarttı. Erling Haaland ikinciyi de çıkarttı ve 2'yi de attı. 2-0 önde. Çok çok avantajlı Erling Haaland. Hızlıca maçı bitirecek gibi. Harry Kane vuruyor, 2-1 yapıyor. Bu penaltıyı da atarsa Erling Haaland büyük avantaj sahibi olacak. Erling Haaland 3-1. 3-1 geçmiş olsun diyoruz şimdiden.
It won't be lost on him what's at stake here.
Harry Kane aşırı gergin.
He knows he's got to score.
Bekleyiş var. Bayern Münih taraftarları da çok gergin. Üzgün taraftarlar da vardı orada. Harry Kane atıyor. Biraz olsun rahatlıyor Bayern Münih tarafı. Erling Haaland'ın kesinlikle kaçırması gerekiyor Bayern'in şansının olması için. Bakalım ne olacak? Gergin bekleyiş bu sefer City taraftarları için, Team Haaland için. Erling Haaland vuruyor. Kane çıkartıyor.
Kane çıkartıyor. Gerginlik daha da arttı şu anda artık. Bu sefer Harry Kane de gergin. Erling Haaland da gergin. Harry Kane topun başında. Of, oğlum o nasıl bir risk?
Easy to do. Superb execution.
O nasıl bir risk?
It all falls on his shoulders.
Topun başında Erling Haaland var.
If he scores, they win.
Haaland atarsa biter bu iş. Kaçırırsa uzar. Psikolojik üstünlüğü de kaybeder. Erling Haaland.
A mountain of pressure on him, but he withstands the test, and they've gone and won it.
Haaland vuruyor, atıyor ve haritada en büyük ikinci alanı Erling Haaland alıyor.
Well, composed, really good technique.
Şimdi haritamıza geri dönelim. Erling Haaland galibiyeti kutlamaya devam etsin orada. Biz haritayı düzenlemeye devam edelim. Harry Kane'i maalesef burada eliyor Haaland ve şöyle şu noktayı şöyle tamamen Haaland'a teslim ediyoruz. Ve Haaland haritanın üst tarafını alıyor. Alt taraf Bellingham'da. Ortada Mbappe var. Mbappe hala ortalarda yok arkadaşlar. Hiç kimseye gözükmeden orada bekleyerek neredeyse finale kadar geldi. Belki de finale çıkacak. Eğer Mbappe veya daha doğrusu Mbappe gelmezse çarp Bellingham'ın yukarı vermesiyle Haaland, Haaland'ın aşağı vermesiyle birbirine denk gelebilirler. Bakalım, göreceğiz şimdi ne olacağını. Öncelikle çarkımızın içinden Harry Kane'i de çıkartıyoruz. Büyük üçlü kalıyor artık. Ve Mbappe sonunda bir tercih yapacak. Sıra Mbappe'de. Kylian Mbappe'yi ilk defa göreceğiz. Bütün oyun modunda ve Bellingham'ı seçti Mbappe. Mbappe Bellingham kapışması olacak. Şurada da görüyorsunuz. Haritanın büyük bölümünü tek maçta kazanabilir Mbappe ve Haaland'la finale kalabilir. Artık hangisi kazanırsa Haaland'la final yapacak. Haaland haritada finale çıkmış durumda ve şimdi Mbappe ev sahibi olacak şekilde yeni oyun modunu ben hazırlıyorum arkadaşlar. Eğer videonun bu noktasına kadar gelip izlediysen keyif almışsındır diye düşünüyorum.
Alongside me is the former England striker Sue Smith, and hopefully we've got some goals and drama on the way.
Eğer keyif aldıysan da like atmadıysan bir like atıp kanalda abone olursan çok sevinirim.
It's Paris Saint-Germain, and they take on Real Madrid.
Bu video için çok emek harcadım arkadaşlar.
Well, thanks as always, Guy. It's a real pleasure to be here.
Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim destekleriniz için tekrardan.
Been buzzing ahead of kick-off.
Penaltı atışlarına geçiyoruz. Mbappe ilk penaltıyı kullanacak. Bellingham var karşısında.
And clinical from the spot.
Mbappe mükemmel bir vuruş yaptı kaleci Mbappe. Şimdi kaleci Bellingham 31 numaralı formasıyla Bellingham vuruyor.
And he can turn away, having done his bit.
1-1 yapıyor. Bakalım bu penaltılarda uzun sürecek mi? 36 numaralı formasıyla Mbappe geliyor tekrardan. Mbappe müthiş güzel ayak içiyle bırakıyor topu.
It's in, no messing.
Şimdi topun başında Bellingham var. Bellingham geliyor. Bellingham vuruyor.
Good penalty.
O da çok güzel atıyor golü. Bakalım Mbappe 5 numaralı kaptan formasıyla geliyor.
And it's been put away.
Mbappe atıyor. 3-2 öne geçiyor. Tekrardan Paris Team Mbappe.
A failure from the spot, a triumph for the keeper.
Bellingham vuruyor. Mbappe çıkartıyor. Mbappe çıkarttı. Mbappe finale yakın.
And clinical from the spot.
Mbappe de mükemmel bir vuruş yaptı. 4-2 önde şu anda. Bellingham kaçırırsa bu iş bitiyor burada. Gibi, evet, bu iş bitiyor burada Bellingham kaçırırsa. Bakalım ne olacak? Jude Bellingham geliyor. Panenka mı atacak? Sert bir vuruş mu?
Scored.
Yumuşak bir gol.
Round the corner, perfect.
Güzel gol attı Bellingham. Şimdi Bellingham kalede. Mbappe atarsa bu iş biter. Mbappe yaslandı. Taraftarlar görüntüde. Gergin bekleyiş devam ediyor. Paris taraftarlar için Team Mbappe 14 numaralı formasıyla atıyor ve Mbappe tek maç oynayarak haritada finale çıkıyor.
Goal to win the game. Good speed. Yeah, he must have been nervous to take that, but he
Kylian Mbappe finalde.
Mbappe finalde. Paris'teki Mbappe'ler şimdi <laughs> görüşümüze geldi. Görmeye başladık Mbappe'leri ve Mbappe hiçbir şey neredeyse yapmadan tek oyunla buraya kadar geldi. Tek oyunla finale çıktı. Muazzam bir başarı diyebiliriz Mbappe adına. Haritadaki bütün Mbappe'nin parçalarını şu anda Bellingham'la beraber siliyoruz. Çünkü haritayı tamamen alt tarafını Mbappe'ye vereceğiz. Kylian Mbappe burayı alacak. Haritamızın ilk hali bu şekildeydi arkadaşlar. Ve şu anda son hali bu şekilde. Haritada bir sürü elenen oyuncu oldu. Ronaldo, Benzema, Harry Kane, Neymar, Messi, Lewandowski, Bellingham, Elen ve Haaland'la Mbappe kaldı sadece. Mbappe bir tane maç oynadı. O da yarı final müsabakasıydı. Bellingham'la oynadı. Bellingham çok fazla savaş kazandı ama en son savaşını maalesef kazanamadı. Haaland Ronaldo'yu eledi. Üstüne Harry Kane'i eledi. O taraftan ilerledi ve final başlıyor. Final için çarkı son kez çevireceğim. Kim ev sahibi olacak onu kontrol etmek için. Onun dışında artık yapmamız gereken de bir şey kalmadı. Haaland mı Mbappe mi ev sahibi? Haaland ev sahibi olacak. Team Haaland ev sahibi. Bakalım, organizasyonu ben hazırlıyorum şimdi. Birazdan maç başlayacak arkadaşlar. Büyük final artık başlıyor arkadaşlar.
That special and unbeatable feeling of match days in the air and the knowledge that this has all the makings of a vibrant and compelling encounter.
Hazırsanız yine penaltılarla kazanan belirlenecek. Penaltıları izleyeceğiz. Bakalım penaltılara kadar neler olacak. Hazırsanız başlayalım. Haaland'la başlıyoruz. Haaland vuruyor.
And the centrepiece stands.
Direkten çıkıyor. Direkt kaleci.
The penalty saved.
Mbappe geliyor. Mbappe vuruyor.
And he's denied them from the spot.
Haaland çıkartıyor. Şimdi Haaland. Haaland atıyor.
And he can turn away having done his bit.
Haaland atıyor. Mbappe topun başında. Kylian Mbappe. Mbappe çok güzel vuruş.
It's in, no messing.
Çok güzel vuruş Haaland. Haaland topun başında. Haaland Panenka.
Good penalty.
Panenka Haaland. Şimdi Mbappe, Mbappe, Mbappe dışarı atıyor Mbappe.
Oh, he's hit the target.
Finalde Haaland, Mbappe dokunuyor, olmuyor.
And he's taken it away.
Finale bakın, büyük finale bakın. Topun başında Kylian Mbappe var. Kylian Mbappe bakalım başarabilecek mi? Mbappe, Mbappe, Mbappe atıyor.
And clinical from the spot.
Kylian Mbappe. Şimdi Haaland atarsa bu iş finito. Haaland atarsa harita onun şampiyon olacak. Haritayı da o fethetmiş olacak. Erling Haaland kazanıyor.
And with all the pressure on, he slots it away to win the shootout.
Well, he looks so cool, so calm, in a fantastic penalty.
Erling Haaland kazanıyor. Önce Ronaldo'yu eliyor.
I think he probably just about deserved it too over the course of the game.
Ardından Harry Kane'i eliyor. Üstüne finalde Mbappe'yi eliyor.
Had the better of the play on the whole.
Erling Haaland kazanan oluyor. Team City, Team Haaland sevinçli taraftarlar görüntüde. Her şey görseller görüntüde. Son penaltıyı da şöyle tekrardan izleyelim. Erling Haaland müthiş bir şekilde vuruyor.
Muazzam yetenek. Overall'lar 99. Her şey zaten bu golü atmak için. Ortam tamamen müsait durumda. Erling Haaland. Haritamıza son kez döndüğümüzde Erling Haaland haritanın tek hakimi oluyor. Ve şöyle güzelce Erling Haaland'ı da ekleyeceğiz şimdi tekrardan. Bütün artık haritadaki her yeri silebiliriz. Tamamen Erling Haaland'a ait burası. Ve burada Mbappe'yi de çıkartabiliriz arkadaşlar. Son olarak Erling Haaland'ı getiriyoruz ve haritanın kazananı Erling Haaland oluyor. Bu güzel videonun kazananı da Erling Haaland oluyor. Güzel galibiyet aldı. Ronaldo'yu yendi, Kane'i yendi, Mbappe'yi yendi. Daha kimi yensin bu adam? Herkesi yendi. Gerçekten büyük başarı Erling Haaland adına. Video eğer hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen çekilişlerimiz devam ediyor. Yorum yaparsanız çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Daha önceki videolarda da söylüyorum. Çekiliş ödüllerini yavaş yavaş vermeye de başladım arkadaşlarımıza. Videoların sonuna eklemeye özen gösteriyorum. Her videonun sonunda olmasa da bazı videoların sonunda bu videolarda var. Ekstra olarak fikirleriniz varsa fikirlerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Ben o videoları da çekmek için elimden geleni yaparım. Ve hype özelliği eğer sizde varsa kullanmak isterseniz kullanırsanız beni keşfete düşürürseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye guys.